Evet sevgili merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Simobil oynuyoruz. Oyundaki amacımız bir sürü oyunlar kazanmak. Başarılı. Başlangıç kartımız böyle. Ama oyundaki amacımız çok fazla gol atan.
Al babaanneciğim. O ne?
Evet arkadaşlar.
Al gözlük istedim.
Oyundaki amacımız her gol atan oyuncumuz.
İstemiyor musun?
En büyük güçlü oyuncum olacağız. Hemen girelim.
O zaman İlhan'a demiş ki, İlhan demiş benim termimi falan demiş kullan demiş. Ben hani kalp hastası bir sürü hastalıklar var çocuğunu da kaybedince.
Aman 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 aman. Değil mi?
İlhan demiş hiçbir şeyini istemiyorum. İlla bir şey al. Bana ait olan şeylerden. Çanta almış İlhan'da. Ona kaç senedir öyle evde duruyor. Dedim takayım bir iki kere.
Taktın mı oldu mu koluna?
Takacağım abdest alayım.
Bebeğin ısırdı.
Bak köpeğe su veriyor, barıştılar. Ama yıllarca İlhan da kullandı bunu biliyor
Ah, sigarayı çalışacağım.
Hı.
musun?
Güzel saat. Ne güzel hatıra var teyze. Bizde hiçbir şey yok. Ne abimden ne babamdan.
Hadi bak şimdi.
Niye abinin saati maati ne oldu?
Hiçbir şey yok mesela. O zaman hepsini aldılar ya dayımlar. Herkes almış.
Aa.
Babaların malları ya. Soruyorum da iki tane sen yüzüğünü aldın abimin diyorum. İki tane sen aldın diyorum. Nerede diyorum? Yok vallahi diyor yok.
Ama yüzüğü müzüğü niye almıyorlar, niye veriyorsunuz ki? Kötü de olsa, iyi de olsa ondan kalan bir hatıra. Ama mesela diyorsun ki marka değil. Ziya abi mesela vefat ettiği zaman karısı, nikahlı karısıydı ya, Alman kadındı. Bir de çocukları vardı. 5 yaşında kadın demiş ki çocuğu trafik kazasında kaybettik. İlhan da diyor şüphelendim diyor kadından. Çocuğu kaybettik deyince. Resmi var çocuğu bir gün gösteriyor. Aynı Özdem'in benziyor.
Kaleci.
Onu temizlememiz lazım.
Ondan sonra İlhan da kadına demiş ki bizim demiş soyadımızı taşıyorsun. Herhangi bir durumda demiş bizde demiş şeydir, namustur demiş. Kadın bir başkasıyla yaşayamaz. Benim soyadımla. Bir gün demiş benim soyadımla bir başkasıyla olursa, beraber yaşarsa günübirlik gelir seni öldürür geri dönerim, kimse anlamaz.
Maalesef ki gol.
Kadına diyor.
Kadın da Türkiye'ye getirmek istedim cenazesini.
Mesut'un Mesut'un görevdeyiz.
Kadın dedi ben ziyaret etmek istedim zaman nereye geleceğim? Türkiye'ye mi geleceğim? Onun için İlhan da orada bıraktı. Bir sürü masraf yaptı, şey etti, orada bıraktı. Çünkü o zaman yurt dışına çıkmak bir kereydi, yasak. Ona rağmen İlhan çıkıp gelmişti. İlhan'dan 15 gün sonra vefat edince İlhan ta Ankara'ya ayağa kaldırdı tekrar gitmek için 15 gün sürdü. Gittik, gömdü, etti, geldi 15 gün beklettiler cenazeyi. O zaman işte.
Sabır, sabırlı ol.
Hı?
Kıldım namazı.
Daha 20 dakika var diyor Yavuz.
Hı. Ne yapıyorsun işte? Ne yapsam diye.
İyilik güzellik he. Ay.
Tutun direkten döndü.
Yedin mi babaanne?
Ha bak.
Bu ne ki?
Kuruş. Seviyor, yediriyorum ben şey.
Sabahları ver.
Veriyorsun babaannem.
Biz
Sabahlar okula gelince.
okuldan gelince.
Karar verin.
Okuldan gelince veriyorum normalde de. Korona gitti ya.
Sıranı beklemen gerekiyor.
Sürpriz.
Anlaştığımıza sevindim.
Ya. Buraya Neymar Junior girdi. Arkadaşlar. Şimdi video kesmek zorundayım.
Bugün de hava şey.
Görüşürüz. Bay bay.
Biraz yağmur attı.